Abi selamünaleyküm.
İyi baba, Allah'a şükür, bize ne yapalım? Buse, yemek hazır mı? Yemek hazır mı? Tamam baba, hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Aşkım yemin ederim kartı da vereceğim, her şeyi vereceğim.
Vay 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 tosunum. Ne istiyorsun? Çay mı? Sen beni köye olarak tuttun herhalde. Tamam
Anneciğim. Kuzey bu kim bir tane?
Baba.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Ne oldu hayatım, neye bakıyorsun öyle? Yapacak bir şey yok, tadilat bu. Biz evlenince de olacak. Sen temizleyeceksin yani bir şekilde.
Ayakların neden bunun üzerinde?
Ayaklarım yere değmiyor.
Bak takım tutarız, şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Kırılmış boğazım.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
İngilizceyle aran nasıl?
Vallahi İngilizcem yok benim. Benim tanıdığım bütün Cemler Türk olduğu için.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Ne, neyimi özledin benim? Ay annem benim ya.
Seni çiçek koparmak istiyorum ama şunu gömecekler var diye.
Koparamadım.
Yüreğimde.
Yılbaşında ne yapacaksınız?
Evde oturacağım.
Başka bir plan yok.
E ne yapacağım? Neyle, neyle ne yapacaksın yani?
Çık git bu kapıdan. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Bu kapıdan mı?
Evet, bu kapıdan çık.
Sen beni özleme. Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya.
Ben senin telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya, istemiyorum.
Allah aşkına hayatım, benimle konuşmazsan ben senin neye kızdığını nasıl anlayabilirim?
Gözlerimle anlatıyorum. Ben sana neye kızdığımı gözlerimle anlatıyorum.
Tamam da yüzüme bakmıyorsun, gözlerimle bile anlatamadın ki az önce.
Anlattım, sen anlamadın.
Gel buraya gel. Bu üstündeki kimin? Kimin üstündeki bu? Nasıl senin Ceren, daha yeni aldım ben giymedim ya.
Senin benim mi var ya?
Ya gardırobunda bin beş yüz tane tişört, bin beş yüz tane sivit var ya. Hemen değiştir.
Hayır.
Ben giyeceğim.
Benim artık.
Hayatımda gördüğüm en iyi anlaşma yapan firma Oreo galiba.
Gerçekten helal olsun ya.
Her yere sen gir kardeşim, tamam mı? Her türlü ürünün içine sen gir Oreo. Allah aşkına sensiz.
Bir oraya gir, bir oraya gir, her yere gir.
Ne yapacaksın kahvede? Buraya gel. Hey.
Kahvede ne alır? Hayatım, oturup okey oynayacağız yani.
Kimle gidiyorsun kahveye?
Kahveye kimle gidiyorum öyle mi?
Evet.
Üç tane Victoria's Secret mankeni okey dördüncü arıyormuş, beni çağırdılar, onların yanına gidiyorum.
Aşkım benim ya, güzelim ya. Kuzum neredesin aşkım? Seni arıyorum bir saattir.
Buradayım aşkım.
Sana demiyorum oğlum.
Ne yapıyorsun Deniz?
İçeride film seyrediyoruz aşkım.
Bugün ayın kaçı?
üç Kasım aşkım.
Bugün bizim dördüncü yılımız Deniz. Sen de içeride film izlemeye devam et.
Oh no. Oh no.
Tuvalet boş. Girebilirsin.
Sen o tuvaletten daha boşsun.
Annene sarıl bir bakalım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Sarışın kız üstü sevgiliciler şu anda sudan çıkamıyor o yüzden. I close my eyes. Evet sevgiliciler, gözlerimizi kapatacağımızı zannediyorsunuz. Biraz safsınız.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Karşı cinste anlam veremediğin davranış ne?
Yarım saatte konuşacakları konuyu sabahtan akşama kadar konuşuyorlar. Ne gerek var?
Verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Du bist eine verdi verdi verdi.
Abi yakışıklı olmak çok zor.
Bilmez miyim? Galiba bilmezim.
Bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın. Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan. Ee...
Sizin gelme nedeniniz nedir?
Efendim ben çok mutsuzum.
Ekibin en önde gideni olarak bunu ben alıyorum, bu ödülü.
Burun olarak mı?
Hocam bir kere de çektiniz mi bunu yoksa birkaç kere tekrar oldu mu?
Ben özellikle çok acemi oynadım ve yirmi dört tekrar yaptık bu sahneyi.
Başkan ne oldu senin şu gönül işi? Bacadan da gelsen yok dedi.
Ne Sinovac ne Biontech, sana vuruldum yar bir tek.
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Ya niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyorum.
Hangisi daha alçaktır? Orkun Işıtmak, Halil Söyletmez, Kaldırım.
Almanya, Almanya.
Evet.
Allah'ım ben bunu hak edecek ne yaptım? Oo, hatırladım, tamam tamam.
Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım onları.
Aldığım kolyeyi takmışsın.
Yakışmış mı?
Çok yakışmış. Yalnız o kolyeyi takıp aynaya baktığında bir değil iki çiçek birden göreceksin.
Herkes duydu bir sen duymadın, yanarım ona yanarım.
Bebeğim ben seni...
Ya yeter ya, yeter ya. Ya kardeşim şunun bebeği kimse bir çıksın gelsin artık ya, bıktım ya. Bebeğim, bebeğim.
Böylesine sevmeden.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayram.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın lütfen.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz istesek siz yapmazsınız.
Köşe başı meskenim her gün seni Allah aşkına ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Hayatım köşe başını, köşe başını mesken aldım, senin gelmeni bekliyorum. Yollarını gözlüyorum, kurban oldum.
Gerçekten rezil oldum.
Daha ne konuşuyoruz?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Diyorsun.
Hadi git şimdi. Hadi git dedim sana. Git!
Hak etmiyorum, yeminle bunları hak etmiyorum. Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın. Bravo.
Saati icat eden kişi saatin kaç olduğunu nereden biliyordu?
Vay kestane.
iki yirmi geçiyor.
Ben sana ne bakacağım benim şu tipe bak. Hadi bir yürü git.
Ben, ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığım belli değil.
Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Sigara içmek isteyen var mı?
Salak mısın be? Mahmut Hoca sigaraları toplanır mı?
Bakın buna sigara derler. Hem de en alasından.
İçecek yer olmadıktan sonra neye yarar ki?
Ah dostum yaşamak lazım ya da ölmek lazım. Çetinli bu hayat, geriye dönmek lazım.
Seninle çekeceğimiz son video.
Olmayacak.
Daha çekmeyeceğiz.
Niye?
E çekmeyeceğiz artık.
Evet, evet, evet.
Yoruluyorsun sen.
Yorulmuyorum, yorulmuyorum.
Yoruluyorsun, yoruluyorsun.
Yok, yorulmuyorum.
Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Dersleri burada mı yapıyorsunuz? Yoksa okul buraya taşındı benim haberim mi yok?
Erhan abinin durumunu öğrenmeye geldik baba. Sen? Hayırdır, şirket buraya mı taşındı?
Arda abi de, e, e, vaka vaka e, Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda.
Yak kardeşim yak, yak bir kendine gel ya.
Abartma Fevzi ya.
Ben mi abarttım? Ben mi abartıyorum? Lütfen ya. Rabbim abartmış, Rabbim.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun? Spiderman.
Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
Kızlar eklesin seni bro.
Görüşürüz kanks.
Zaten kim ben sizin dostunuzum derse o atıyor kazığı. Helal olsun abi.
Dünyada gördüğüm en güzel gözler seninkiler. Evleneceğim ben seninle.
Efendim şu an canınız ne çekiyor?
Seni hiç ilgilendirmez. Sana ne?
Düğünlere falan çıkıyor musun?
Yok, düğünlerde yapmadım hiç.
Bak mesela beni seçersen benim düğünümde çıkabilirsin.
Beyaz Bey öyle bir şey olursa çok beklemez miyiz ya?
Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz. Artık derslerde berabersiniz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Hande Perşembe.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.